Beyler yirmi beş saniye.
Giriyorum.
Gelin gelin.
Rami, Rami'ye katılın. Rami'ye katılın.
Oo, oo, baba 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 nasıl giriyorlar? Rami girdikten sonra
Giremeyeceksin ya Raiden. Ahmet hızlı.
Kanka giy bağlanıyor, ne yapayım? S S D de aldık amına.
on üç, on iki.
Geldi.
Arkadaş ekliyorum hala. Arkadaş ekliyorum.
Oğlum hadi girin lan.
Ekle, ekledim herkese. Yeni geliyor.
Bayağı bir şey girmedi ya.
Dur bekle, oyun için burada da girebiliyorlar galiba.
Kaç oldu?
Yollayın
yirmi iki. yirmi iki. Fena değil, yirmi iki değil kanka.
yirmi iki. Aa burada da gir girmiyor mu? Giremiyor mu? Giriyor, giriyor lan.
Giriyor.
Yok. Girebiliyor mu?
Evet.
Ha girer ama izler. İzler.
Niye bunu aldın ya? Ben oyum.
Kanka Sercan al.
Ya giriyorlar, biraderim için giriyor. H Q at.
Tamam,
Oğlum H Q falan bak. Alo.
Eray'ım. Aa yok giriyorlar.
Beyler,
Yok buraya giriyorlar buraya. Evet,
Eray sizin bir beş K H Q vardı. Ne oldu ona moruk ya?
Bana her şeyi onu hatırlatıyor.
Ya Salih o isme o şey yakışıyor mu kanka?
Ronaldo.
Ronaldo?
Aha.
Ya sağdan sağdan
Lan Messi alaydım keşke ya.
We welcome you to the second season of October.
Oğlum atmayın lan, ne olur atmayın lan, bilgisayarım donuyor.
Nasıl bilgisayarım donuyor ya abi?
Ya format atmam lazım. Metin iki yüklerim anası sikildi ya.
Çok iyi.
İlk başta eğlenen maldır, ilk başta eğlenen maldır.
Rami.
Oğlum weekend mi geldi? Oğlum bu oyunda erkek var mı?
Var.
Kim yok bu oyunda? Öyle soralım.
Sen niye yoksun hala?
Ben niye yokum? Direkt yok. Kim yok? Ali Koç. Daha kim yok? Okan Buruk yok.
Ebo yok.
Okan Uğur yok.
Ebo Nivon.
Fatih Terim.
Onkar yok özellikle.
Aha başladık. Red light.
Oğlum sikim davul çalıyor.
Green light.
Bir numara kim?
Ben. Always.
Emir kuruyor ya hep bir o.
Lobby kurduğu için.
Ben dokuzum, sen kaçsın lan?
Beş.
Koymuşum.
Mal mısın sen?
Ben daha büyüğüm senden. dokuz
Abi, abi bu ayak izleri nereden kapanıyor harbiden ya?
O şey sağır modu.
Süleyman Baba Pro'yu kabul ettim.
Oğlum ben yürüyemiyorum, ben böyle yürüyorum.
Vur.
Oğlum adam müzik çalmıyor.
Kim var, vuruluyorlar.
Oğlum niye ölüyor la bu kadar? Geçenkinden daha tryhard ha bu adam. Karı. Adam.
Çok gerildim, niye öyle oldu? Kalabalıkken gerdim.
Ben de gerildim.
Kalabalıkken çok
Hala bir öldü.
Ma mouse hareket ettirmiyor.
Kanka gerçek gibi hissediyorum.
Herkes ne zıpladın? Ne ara geldin lan, selamünaleyküm.
Ee,
Sercan ebenin ama Sercan döndükten sonra atlıyorsun sen.
Evet. <laughs> Taktik o. Bak izle.
Kim var bizden?
Ya öldü adam, aynısını yaptı, öldü adam.
Kanka benim çar yavaş yürüyor ya.
Oğlum hareket ettim, vurmadı.
Oğlum çok gerginim, gelemedim hala.
Oğlum erken dönüyor.
Hızlı söylüyor bazen.
Diğerlerini engelleyin, engelleyin.
Güçlü söyle Bayburt.
Hobbit al.
Geçen yaparken öldüm ya.
Hobbit al.
Geldim ez.
Nereden kapatıyorum bunu chat? Söyleyin la.
Evet, nereden biliyor musun?
Ha.
Bekle bulacağım dur.
Minik ne yapıyorsun ya minik?
Ses efektleri mi?
Hadi bakayım.
Aa.
Aa öldü adam.
Eray.
Ha.
Dostum sese gir.
Evet.
Ee, birazcık aşağılara in.
Ses efektleri mi?
Ses efektlerini görselleştirme. Ne, öyle bir şey olmaz lazım.
Tamam. Teşekkür ederim. E, hallettim. Aa Bilal. <laughs> Bilal. Salak Bilal, salak Bilal.
Bilal.
<laughs>
Bilal. Bilal elendi lan.
Bilal. Ne oluyor amına koyayım ya?
Niye bitmedi ya?
Bak yine kafam sikildi.
Vay be. Kaç kaldık lan?
Ben yaşıyorum.
Satın mı yavru? Tıraşı mı yavru arasın ne olur ya?
Daha çok varız ya. Bize elenen var mı?
Hayır oğlum bir kişi elendi sadece, bir kişi.
Ne bir kişisi oğlum ya? Sab kaç kişi vuruldu amına?
Elenler doğuyor.
Salak Bilal, salak Bilal, salak Bilal.
O bir de şey elenenler vuruluyor ya. Eee
Eray,
Bilal, Bilal.
vuruluyor, doğru, yeniden doğuyorlar.
Musallat.
Aa.
Abi ben oda kapmacayı çok
Yeniden doğup tekrar hak veriliyor.
Bunda çok heyecan yapıyorum ben ya.
Oda kapmacı da var ya, çok büyük kaos olacak.
Oda kapmaca büyük kaos.
Çok büyük kaos olacak ya. Ben kesin eğleneceğim.
Abi, abi,
Orada şimdiden bir takım belirlesek ya.
Oda kapmacada ne olur beni kapatmayın ne olur bak.
Abi, abi bana güveniyor musun?
Ben
Gel beni takip et.
Ne?
Oğlum beni takip et.
Hayır.
Sercan da beni takip et abi ikimize.
Ya siktirin gidin lan.
Abi biz iyi oynadık Sercan'la.
Ya amına koyarım bak Mami, hatırlatma ya.
Abi.
Düştüm. Ha.
Amına koyayım bloklama.
Düştüm kanka. Oğlum.
Düştüm.
Ice, Git lan önümden.
Oğlum önümü görmüyorum, siktirin gidin lan.
Bak, beni de heyecanlandırıyorsunuz bak.
Kanka gidemiyorum ya gidemiyorum.
Kanka kanka ben de gidemiyorum.
Çok gerildim.
Kanka çok geriliyorum ya.
Kanka bak alo beyler.
Alo kanka bak düşüyorum ha.
Ben.
Eray. Geçemiyorum ben de.
Tamam kanka sakin. Beni heyecanlandırıyorsunuz ama. E komür yok bende.
Al komür.
Oh.
Nereye atıyorsun? Gösteriyor zaten.
Kafama attım abi, tamam.
Amına kodum.
Oğlum bu oyun ne öyle?
Ha. Geçtim.
Atamadın.
Çok gerildim.
Benime geçmesene zibidi.
Bitirdim.
Rami Nick'in Rami Can Akça mıydı?
Evet.
Rami Can Akça arkadaşlar yazdım chat'e. Zekleyin kabul ederim.
Bitti, bunu yapamayım maldır.
Ne yapamam bayağı bu arada maldır yani sizin oyunu aptaldır öyle söyleyeyim.
Harbi harbi.
Eray hala yapamadı.
Peki ne yapıyorsun lan?
Yarram ya yapamadım.
Eray bitirdi. Bir de bana sövdü.
Gridi atarak Eray, gridi atarak.
Nerede gridi?
Ne bileyim
Ne yapıyorum ya?
Hiç zorlanmadım.
Ana şapka. Sihirbazlık
Yok mor kafalı yürüyüş yapıyorum. O mor kafalı böyle yürüyor öyle bakmaya.
Ee, kardeşim, ne oldu?
Bir.
Yapamıyorum mallar.
İki.
Mal mal mal.
Oğlum. Fortnite zor oyun ya.
Sercan ne yapıyorsun?
Tam yapamadın mı?
Sercan gel gel.
Oğlum.
Herkes yaptı mı?
Ya ben ucunda bekliyorum.
Lan geçsene şurayı.
Ya oğlum süre bitmiyor ki ben geçsem.
Ha öyle mi?
He.
Hı, her türlü süreyi beklemeniz lazım.
Sen niye ucunda bekliyorsun?
O nasıl yürüyüş ya Sercan?
Ne bileyim öyle bekleyeyim
E, o mor adam var ya öyle yürüyor.
Spikes gitsene be. Vallahi diyorum. Vallahi git. İstemiyorum yanında. La git la.
Keşke giremeseydim.
Sen Spikes'ı da mı küstün ya?
ya.
Zaten öyle.
Yani onda da
Hani barışmışlardı?
Kim elendi? Aa Mimar elenmiş.
Beyler, hazır
Mal. Kanka burada kalsın. Beyler beni öldürmeyin. Beyler avatar Herkes Sercan'a saldırsın.
Aa bu o mu?
Sercan'a Sercan'a.
Oğlum bu o değil, bu o değil, bu o değil, bu o değil.
Bu o değil, bu o değil, bu o değil.
Allah kahretsin. Herkes Eray'a. Herkes Eray'a.
Sercan'a Sercan'a. Herkes Sercan'a.
Oğlum niye bana ki?
Bu hangisi? Bu hangisi?
Hayır çıkma.
Bu hangisi? Ha bu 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 bu. Ben biliyorum, ben yolu biliyorum.
Takip edin.
Iron Man'i takip edin, ben Iron Man'im.
Hep yemin
Peki.
Bilal izle bize beyler.
Vallahi biliyorum.
Beyler ben düz kadınım.
Kadın.
Aa. Beni takip edin beyler. Ben biliyorum.
Yani yukarı doğru çıkamışsın merdivenlere.
Aa yanımda Weekend var lan.
Ben biliyorum gelin.
Oğlum bu oyunda her şeyin skin'i var mı ya? Her
Gel iyi izle kanka.
Çoğu, çoğu sanatçının var. Şey demiş, Medicine bir beni de ekleyin bekliyorum demiş de.
Medicine bir gelirse var ya alırım.
Beyler ben biliyorum beni takip edin.
Medicine bir manyak gibi Fortnite oynuyor oğlum.
Ben alırım
Ekleyin beni oyuna demiş.
Medicine biri ben de alırım ya.
Bir de her gün
Onu alırım ben alırım.
Onu ben de alacağım.
Her gün telefonla fotoğrafını çekiyor.
Bilal iyi izle kanka.
Bitti.
Ha öyle mi minik?
Bitti.
Bitti, bitti, bitti.
Bitti.
Nerede benim dansım? Ananı sikerim.
Beyler nerede kaldınız ya?
Pardon korktum.
Arkadaş kadın kabul ediyorum. Ananın amı ne ara yüz tane geldi ya.
Burada mı? Herkes Sercan'a beyler.
Ya daha var daha var gerizekalı ona daha var ya.
O işte Ha yo, oda kapmacadan sonra.
Oda kapmaca gerizekalı.
Herkes Sercan'ı.
Öyle mi?
İşte burada
Beyler ben burada hep satılıyorum lütfen beni.
burada ortalık karışacak Ahmet'im.
Ya miniye mi girsek?
Ya bana giremezsin.
Bir anda minik mi minik mi?
Minik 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 bence de.
Eray yanına dolaşırım seni öldürtürüm. Seni, bak, seni öldürtürüm.
Oyunda ayak sesleri de mi kapatılıyor?
Minik burada minik burada.
Ayak seslerin yok ya.
Oğlum ya şu an oda kapmaca oda oda kapmaca oynayacağız.
Ayak sesini kapatıyor lan.
O oda kapat çok gerici ya. Öleceğim yine.
Oda kapmacada Sercan'ın yirmi kişi olacak şimdi.
Ne yiyorsun abi?
Hı?
Oda kapmaca.
Tutku.
Allah'ım ne olur ölmeyeyim.
Peki tutkulu musun? Niye ses çıkardın ya?
Ben güldüm ya.
Şakanın tepkisi oydu şakanın tepkisi.
Gülmeyeyim mi?
Oğlum ben daha beni öldürmeyeceksiniz şimdi değil mal mısınız?
Hangi mal gelemedi daha?
Oğlum her türlü aynı süreyi sayıyor.
Hala anlayamadı ya.
Hala anlayamadı adam.
Hala aynı şeyi soruyor ya.
Ya abi Ramican kabul etsin Genzi kim? Ramican kabul et arkadaşlar.
Ya lan ettim ettim. Arkadaş kimse yok şu an sıfır ya.
Biz bir daha oynamayacağız ki. <laughs> Oynayacağız mı?
Yo etmişim Genzi'yi. Bana davet yolda ettiriyorsun sabahtan beri.
Siz genci
Abi.
Kanka burada harbi- Of, bu sanki eğlenecek ya.
Aha geldi ya. Oğlum.
Sercan'ın oda yirmi kişi bak şimdi.
Alp.
Oğlum ben dedim niye yürümüyorum? Köşe duvarı kerkiniyormuş ama.
Beyler
Beyler biz takım olalım gözünü seveyim. Bak şuraya gelsenize
Beyler harbi takım olalım ya. Beyler bak trollemeyin diğer tura geçelim bak ona göre.
Evet evet trollemeyin değil mi Sercan malı?
Oda yedide bana iki kişi var mı? Oda yedi.
Herkes random diyecek ki
Tamam bak bu arada e, odam beş kişi olursa gider başkalarını patlatırım söylüyorum.
Kanka oda yedi iki arkadaş lazım.
Kendim yanarken yakarım birilerine bak.
Oda yediye iki arkadaş lazım.
E, Ahmet'im bekle bekle şimdi random spawn atıyorum.
Kanka bir geldi. Tamam Ramican da amına koyayım. Oda yedi.
Minik.
Seco, Seco,
Seco, senle ben iki
Seco minik Seco minik.
Oda yediye gelin. Oda yedi.
Falcon senle ben Falcon.
Tamam tamam.
Bize sen kendin yeni bölüm ol.
Kanka beni sal. Kanka beni salsın.
Hayır oğlum hayır. Sercan Spikes Hobbit
Eray ben karşıya koşacağım direkt. Gel arkamdan bak.
Tamam, tamam Falcon Flamon üç kişi olsa üçümüz.
Tamam, Tamam.
Sercan Spikes.
iki verecek.
Beyler, oda yedi.
iki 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 iki.
Bizim ekip oda yedi. Ramican oda yedi.
Spike
on iki on iki
Gel, gel,
Minik karşına kay. Minik karşına gel minik karşına gel.
Bura bize bura bize.
Ramican yedi doldu.
Kim lan? Kim? Kim lan? Spike çık Spike çık. Spike çık.
Kanka ben dışarıda kaldım. Falcon beni al.
Oğlum iki tane Ice Spice var gelin lan buraya.
Beyler çıkın Spike çık. Falcon çık Spike. Beyler çık çık Falcon çık Falcon.
Sercan dans etsenize iki tane Ice Spice.
Falcon gel Falcon buraya gel. Falcon karşına
Geliyorum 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 geliyorum.
Of.
Nasıl oldu?
<laughs> İki tane Ice Spice var oğlum ne olur.
Al o zaman.
Kapıyı kilitle Eray, kapıyı kilitle arkandan Eray, kapıyı kilitle.
Ya amınıza koyayım ya.
Kapıyı kilitledik mi? Kapıyı kilitleyin, kapıyı
Gel gel Sercan arkama geç sen de.
Kapı kilitlince ölüyor musun?
Yok kimse gelemesin diye.
He tamam.
Aa gene gene gene. Aa Spike yaşamış, Spike yaşamış.
Spike yaşamış, helal lan Spike.
Helal lan Spike.
Çocuk kovduk ya bunu.
Rami Canak, ya sen misin Rami?
Benim o.
Tamam Rami bak.
Ben
bir daha ya da iki.
İnik Emin beraber oynamamız lazım.
Türkü aha burada.
Ahmet'im.
Gel gel Emin
gel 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 gel
Eray yedi, Eray yedi,
Sercan aynı, Sercan aynı, Sercan aynı.
Al gel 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 gel.
Beş olduk oğlum, yan odaya gidin, beş kişiyiz, yan odaya gidin.
Sen çık, sen çık, sen çık, sen çık.
Doğukan çık, Doğukan çık. Aç çık.
Kapıyı aç, kapıyı
Çık çık, açtım çık çık.
Adam çıktı.
Beyler kapıyı açın, kapıyı açın.
Beni dışarıda bıraktı Rami.
Açtım kapıyı, çık. Çık.
Kanka aç kapıyı, kapıyı aç.
Kapıyı ben bak
Bak kapıyı aç.
Kanka Emin siktir.
Kapıyı aç. Doğukan çık. Doğukan çık. Doğukan banları ver. Doğukan çık.
Doğukan çık.
Çık.
Allah sizi belanı vermesin. Sercan gel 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 gel.
Gel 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 gel.
sekiz kişi bir odaya girdiniz.
Amına kodumun malı. Doğukan'ı banlasanız her yerden. Amını siktimin Doğukan'ı da banlayın her yerden.
Doğukan beni de eledi. Doğukan'ı banlayalım.
Aptal piç.
Doğukan'ı banlayalım.
Abi çok
Aptal piç. Bu yüzden bir şey yapamıyor izleyicilerle amına koyayım. Sikeceğim ya.
Tamam.
Amına koyayım hiç ilk dediğimiz ekip olmuyor. Ben farklı birine giriyorum.
Lan İsmet R G Furkan da orada.
Oğlum Spikes yaşamış. Spikes.
Gel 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 gel
gel. Orospu çocuk o Rami gelme.
Beş kişi girdiler amına koyayım.
Beş kişi.
Anasını sikeyim kapıya. Tamam.
Eray'a gir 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 gir. Kapat kilitledim kilitledim kilitledim.
Oğlum fake'e bak Eray'ların attığı.
Güzel.
Güzel fake harbi.
Eray kimle kaldı?
Oy kırk yedi, kırk yedi gel, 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 kırk yedi gel.
Spikes giremedi.
Aldım Spikes'e eledik zamal aç.
Eğlendi.
Ya az önce bizim bütün ekip niye bir odaya geçtik amınım ya?
Ya kanka vallahi bak ben oynamak istemiyorum ben bu oyunu ya. Amınıza koyayım.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Bu oyun bir daha oynayalım beyler. Kesin ben birinci olacağım ama bu sefer.
Yemek söyleyeceğim.
Falcon yine senle ben. Rami Akça. Furkan İmo. İsmet R G.
Abi
Dört derse dördümüz bak dördümüz dört derse.
Aynen.
En sona doğru koşun en sona doğru.
Ben yemek söyleyeceğim ya.
Siktir git Rami Rami. Rami
Gel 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 gel.
Bize bir kişi lazım. Bize bir kişi lazım.
Çıkın buradan çıkın. Gel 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 gel. Rami gel Rami gel çık
Buraya gel. Yanındayız yanındayız Eray. Gel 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 gel.
Tamam onlar dört kişi kalsın kapat.
Rami nasıl sattı amına koyayım?
Helal lan İsmet Furkan'a bak Eray, Furkan'a bak.
Ya Rami ya Rami hadi siktir git.
Kapıyı açın. Kapıyı açın. Ananızı abi kapıyı açın abi.
Abi. Eray, Eray gel deyince gelecektin kardeş.
Gel sana gel dedim oğlum mal.
Zero mu?
Bak öyle yarrak gibi izlersin.
Abi.
Ha kırk yediye bak bakayım gelecek adam var mı dışarıda?
Ha İsmet R G ile Furkan burada.
Leyla Toz falan.
Biz aynı insan Eray mı?
He pardon ananı sikeyim.
İsmet R G ile Furkan burada.
Atlı.
Tamam. Beyler Sercan, ha, Sercan yok. Ee, şey saldırıyoruz. Dur bakayım kime? Gelin Morza'ya.
Furkan'a, Furkan'a, Furkan'a.
Alp Koç'a, Alp Koç'a, Alp Koç'a, Alp Koç'a. Hepimiz Alp Koç'a saldırıyoruz. Hepimiz Alp Koç'a.
Venom'a, Venom'a.
Hepimiz bunu, hepimiz Venom'a, tamam mı? Bütün lobi. Bütün lobi bak.
Dile bak bunun nasıl?
Gel gel gel, burada burada burada. Gelin gelin.
Alp.
Venom'u yakalayın.
Alp.
Spiderman yakala, senin düşmanın amına koyayım Spiderman.
Abi bir atar mısın?
Yönlendiriyor.
Alp.
Yakala yakala.
Gel burada burada burada.
Saldırın saldırın saldırın.
Alp.
Bir anda Eray'a saldırsalar ya.
Oğlum ne kaçtı lan?
Alp'e saldır. Alp, Alp burada. Venom burada. Alp'e saldır. Alp.
Alp.
E, hepsi dönüp bir anda Eray'a vursa.
Ahmet sen beni vurdurtmaya çalışacaksın değil mi? Orası
<laughs>
on iki, on iki yakala onu, on iki.
Çok değişik olurdu öyle olsa.
Gülücük atıyor bak chatten. Amına kodum. Oğlum bir adamı öldüremedik mi beyler? Bütün o Spiderman yakalasana düşmanını.
Kimi kovalıyorsunuz siz?
Ha bana vuruyorsun, bana vuruyorsun. Bu ne kodum, bana vuruyorsun.
Allah kahretsin. Siz var rezilsiniz bak, rezil rezil. Eray Allah kahretsin.
Of ya.
Eray
Bir adam öldüremediler lan.
Vay ananı sikeyim ya.
Okey pandacım, iyi geceler canım.
Kazanmayı hak etti bence.
Eray bu dans ne ya?
on sekiz kişi var daha ya.
Arkadaşlar
Eray bir elde atar mısın? Uyuyorum ben.
Atalım mı bir el daha?
Günaydın.
Atılabilir.
Ne yapıyorsunuz?
Ali de gelir ya.
He?
Fortnite gelmez misin?
Abi, yayın bitsin rast gidelim diyoruz. Var mısın?
Gelirim de.
Ali öğrendik ya Ali.
Ali fake attın değil mi? T C yalan.
Gördüm ya, siz ayrı salaksınız. Hobbitler boş evre ediliyor, onlara ne yapıyor, onlar ayrı.
Dur kanka dur, Squid Game'deyiz bir dakika Ali. Ciddi mevzu, olay var.
Eray sen sırayla söyle, atlasınlar yayından dinleyip.
Beyler sırayla.
Abi koç atlasana ilk.
Tamam. Güzel, soldan gel, soldan da.
Alp atlasın
Bence bundan sonra full sol.
Soldan şaşmayın.
Full sol, bana güvenin gidin.
Güzel.
Bak. Devam kanka.
Sen gitme yani.
Devam etsin o. İmoz bana güven.
Beyler, sağ bence sağ. Ne diyorsunuz? Sağ bence. Bak atıyorum topu.
Top gitmiyor ki.
Ben dedim ama.
Helal.
Adam dinliyor oğlum bak ben. Yine sağ bence. İmoz. Bence bu sefer sen atlama ama. İmoz! Atlayamadın ki İmoz.
Atlayamadı ki.
Orismus sen mi?
Eray güven bana, sağ değilse sik beni bak öyle söylüyorum. Eray yüzde yüz sağ Eray.
Alp
Gözüküyor Eray, sağ sağ.
Top sekti sol. Top sekti sol.
Lan. Lan sağ diyorum, sağ sağ gözüküyor bize.
Oğlum ben de sağ. Bu sefer e, Kerem yine sağ.
Eray, sol, sol.
Kerem yine sağ. Kerem atlasana.
Eray gözüküyor bize, sol sol.
Alp Koç var Eray.
Yalan söylüyor.
Alp Koç, Alp Koç.
Lan sol.
Minik yalan söylüyor. Minik güvenmeyin. Ben dedim, <laughs> ben dedim minik yalan söylüyor.
Ne bileyim inandım arkadaşım diye ya.
Aa, oğlum gelsene amına koyayım.
Aa, adam unuttu bak,
Adam unuttu orada var ya harbi.
İpne en sona beklemiş.
Ne yapıyorsun? Ben
Eray,
Abi
bulamadım.
Alp Koç sana bu-
Sikeceğim ama amına koyarım senin ha.
Lan ne yaptı adam?
Adama niye
Laf atıyor bana ya. Allah Allah. Boyun eğ falan yazıyor bana. Rahatsız amına koyayım ya.
Abi ben uyuyorum.
Hayır.
İyi geceler Rami.
Abi çok yoruldum, ben çok uykum.
Hayır Rami uyan söyle bak söyle söyle.
Abi herkesi sen ekledin, sen uyuyorsun.
Evet ne yapayım, başkası eklemesin. Eklesin.
Belli de atmayız büyük ihtimalle.
Bekle ya, birazdan başlar. O zaman gel.
Onda olmayacaksı var.
Tamam sen oyunu başlatır çıkarsın ya. Anladın?
Açıyorum dur Fortnite'ı.
Kesin bir elde atmayacağız ha.
Kesin.
Var öyle bir şey olsa ağlarım ya.
Kesin bence atmayacağız değil mi?
O zaman çıkayım abi. Vallahi
Yo yo belki atarız bekle.
Tamam belki atarız dur ama.
Bekle.
Will begin shortly.
Şimdi kaç on bir kişi kaldık beyler ya.
E şimdi son şeye on bir kişi mi kaldı son şeye? İzlem çıkacak.
Evet son.
Harbi meydan muharebesi çıkacak şimdi.
Başka oyun oynatmıyor mu kanka?
Herkes Eray'ı dalsa ya sonda.
Beyler hepimiz Alp Koç'a saldırıyoruz bak. Alp Koç yani bizi küfür etti. Alp Koç, Alp Koç, Alp Koç.
Venom'a.
Oha finalistler bu kadar mı amına?
on saniye
Alp Koç'a saldırın Alp Koç'a.
Sen köşeye geç bekle.
Eray, ge- Geç köşeye bekle Eray. Bir anda herkes Eray'a dönse kanka çok iyi olmaz mı?
Alp Koç'un askerleri.
Alp Koç, Alp Koç'a saldırsanıza lan.
Sen kesin bir anda Eray'a dönecek.
Oğlum siz var ya rezilsiniz bak öyle söyleyeyim ben size. Harbi çok
Bence var ya herkes bir anda Eray'ı vurmaya başlayacak.
Hayır hayır kanka, bak, oynamam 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 bir daha oynamam size.
Hayır, evet, evet, evet,
Ben- Eray'a bir-
Benim özel oynamam oynamam Oynamam,
Herkes Eray'a herkes herkes bak bir anda.
Eray'a Eray'a.
Alp Koç elendi.
Alp Koç elendi.
İkinci oyun olmaz, ikinci oyun olmaz.
Harley Quinn, Harley Quinn sal beni Harley Quinn. Bak Joker'e söylerim siker belanı.
Olmaz, İkinci oyun olmaz.
İkinci oyun oynamam.
Ve herkes kere olan kere olan.
Oynamam, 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 oynamam.
Kele
Süper. Pardon Kerem.
Eray savun kendini.
Aa, çık çık Eray çık kanka çık.
Yok ben bu keste oynamam bir daha.
Ne güzel kesti lan Akses'te.
Ya bu Alp beni niye tehdit ediyor amına koyayım?
Evet
Eroş'um var, Eroş'um var. Sikeceğim belasını. Kim kazandı oyunu?
Bakıyoruz şimdi Akses'te kazanacak gibi.
Akses'te.
Yok kaybetti.
Yok kaybetti. Flexi.
Aynen.
Flexi kazandı.
Aa Harley Quinn kazandı ya.
Harley Quinn kazandı.
Harley Quinn mi kazandı bir de?
Harley Quinn kazandı.
Evet bizden bir sik kazanamadı.
Belden değil mi?
Yok kanka yeter ya.
Yok
Yoruldum ya.
Eray kazanamadı ya Rami.
Yok kanka altı altı F dört.
Abi salak mısın? Niye soktunuz
altı F dört
Kafi kafi. Bunu her gün bir iki tane yapalım.
Şaka yapıyorum Erroş çok seviyorum seni diyor.
Lexi iyi kazanır. Ben de helal olsun.
Oyuna, oyuna niye girdim ya ben?